Tarifimde toplamda 1 kilogram balık biber kullandım. İstediğiniz kadar miktarını fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. İlk olarak biberlerimi yıkamakla başlıyorum. Biberleri çok iyi bir şekilde yıkadıktan sonra hemen ayıklama işlemine başlayacağım. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tarifler için zil sesini açık bırakmayı unutmayalım. Ben biberlerimi çok iyi bir şekilde yıkadım. Hemen yıkadıktan sonra gördüğünüz gibi ilk olarak kök kısmını koparıyorum. Daha sonra ucunu bıçak yardımıyla alıyorum. Biberlerin ucunu alma sebebimiz daha sonra içerisine sosu çekebilmesi için. Biberlerin tamamını bu şekilde ayıklamaya devam ediyorum. Biberlerin tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra hemen kurulama işlemine geçiyorum. Bu tarifte en önemli püf noktalarından bir tanesi biberlerin çok iyi bir şekilde kuru olmasıdır. Aksi halde sıçrayabilir, çatlamalar olabilir. Bu yüzden biberlerimi seri bir şekilde kurutuyorum. Biberlerin tamamını kuruttuktan sonra hemen tost makinamı ısıtıp içerisine dizmeye başlayacağım. Ben bu tarifi tost makinesinde hazırlıyorum. İsterseniz normal tavada da bu işlemi yapabilirsiniz. Tost makinesinde yapacaksanız önceden ısıtmaya özen gösterin. Aksi halde istediğimiz gibi kızarmayabilir. Seri bir şekilde biberlerimi dizmeye devam ediyorum. Bu arada buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Bu konuyla ilgili bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Biberlerin tamamını dizdim. Hemen üzerini kapatıyorum. Tost makinesinde yaptığımız zaman her iki tarafı da eşit bir şekilde kızaracaktır. Tavada yaparsanız ileri geri hareket ettirerek yine aynı şekilde her yerini eşit bir şekilde kızartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biberlerim yavaş yavaş kızarmaya başladı. Biraz daha kızarmaya ihtiyacı var. Ben artık yeteri kadar kızarttım. Bu işlem benim için yeterli. Tavada da yaparsanız bu şekilde yapmanız yeterli olacaktır. Kızartmış olduğum biberlerin tamamını uygun bir tabağın içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi altı ve üzeri eşit bir şekilde pişmiş oldu. Sizler de biberlerinizi bu şekilde tost makinesinde közleyebilirsiniz. Biberlerin tamamını aldıktan sonra kalan biberlerimi de aynı işlemden geçiriyorum.
Ben biberlerimi dizdim. Tekrardan aynı yöntemle kızartmaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi yeteri kadar bu biberlerimi de kızarttım. Hemen tekrardan tabağın içerisine alıyorum. Elimden geldiği kadar püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. Biberlerin tamamını közledikten sonra hemen sarımsaklarımı doğrama işlemine başlıyorum. Ben bu tarifte bir baş sarımsak kullanıyorum. İstediğiniz kadar miktarını fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Sarımsakları mutlaka bu şekilde doğrayalım. Aksi halde aromasını vermeyebilir. Sarımsakların tamamını doğradıktan sonra hemen tencereyi ocağa alacağım. Sarımsaklarımı doğradım. Hemen geniş bir tencereyi ocağa alıyorum. Ocağa aldıktan sonra üzerine 1 su bardağı üzüm sirkesi, 1 su bardağı su ve yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ben üzüm sirkesi kullandım. İsterseniz elma sirkesi ya da diğer sirkelerden de kullanabilirsiniz. Sıvı yağ da ilave ettikten sonra üzerine 1 yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yapıyorum. Turşu tariflerinde mutlaka kaya tuzu kullanmaya özen gösterelim. 1 yemek kaşığı kaya tuzumu ilave ettikten sonra hemen üzerine 1 yemek kaşığı dolusu şekerimi ilave ediyorum. Şekeri de ilave ettikten sonra içerisindeki tuz eriyene kadar bu şekilde karıştıralım. Daha sonra kaynamaya başlayınca üzerine biberlerimizi ilave edeceğiz. Bu biber turşusunu her yıl bu yöntemle yapıyorum ve çok memnun kalıyorum. Sizlere de bu şekilde yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Bu konuyla ilgili görüş ve fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız fikirlerimizi paylaşmış oluruz. Tuz yeteri kadar eridikten sonra hemen üzerine yarım limon suyunu sıkıyorum. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Ve artık gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra hemen üzerine biberlerimi ilave ediyorum. Bu tarifte biberleri közlemeden de bu işlemi yapabilirsiniz. Her iki yöntemle de harika oluyor. Biberleri üzerine ilave ettikten sonra hemen üzerine doğramış olduğum sarımsaklarımı ilave edeceğim.
Sarımsakların tamamını ilave ettikten sonra birbiriyle özleşene kadar karıştırıyorum. Daha sonra 10 dakika boyunca kaynamaya bırakacağım. Çok fazla kaynatmamaya özen gösterelim. Zaten közlenmiş olduğu için çok fazla kaynatmaya hiç gerek yok. 10 dakika kaynatmak bizim için yeterli olacaktır. Bu arada hiçbir şekilde üzerine kapak kapatmayalım. Bu şekilde pişirmeye devam edelim. Ben artık yeteri kadar kaynattım. Aradan 10 dakika geçti. Gördüğünüz gibi biberler yeteri kadar yumuşadı. Hemen sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Gerçekten kıvamı, dokusu çok güzel oldu. Hemen ocaktan indirip sıcaklığı geçmeden kavanozlara dolduracağım. Ben yarım kilogramlık kavanoz tercih ediyorum. İstediğiniz kavanoz çeşidinden kullanabilirsiniz. Biberin sıcaklığı geçmeden seri bir şekilde doldurmaya da özen gösterelim. Yeteri kadar doldurduktan sonra sıcaklığı geçmeden hemen kapağını kapatalım. Bu arada kavanozun temiz olmasına ve kapağında yeni olmasına özen gösterelim. Aksi halde kapaklar atabilir, turşumuz bozulabilir. Kapağı kapattıktan sonra turşularımızı serin yerde muhafaza edebiliriz. Ben hemen şöyle küçük bir kavanoza daha dolduruyorum. Ben artık turşumun tamamını hazırladım. Her ikisini de güzel bir şekilde ağızlarını kapattım. Gördüğünüz gibi isterseniz bu turşuyu ertesi gün tüketebilirsiniz. İsterseniz bir hafta sonra tüketebilirsiniz. Soğuduktan sonra serin yerde muhafaza edebilirsiniz. Bugünlük de bir tarifim daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.